Herkese merhabalar. Co-Founder Academy olarak sosyal medya ve dijital pazarlama eğitim modülümüz başladı. Co-Founder Academy olarak birbirinden yetkin ve deneyimli eğitmenlerimizle birlikte bu müfredatları geliştireceğiz. Sizleri bu eğitimler içerisinde hem uygulamalı hem teorik olarak geliştireceğiz. Akabinde ise shiftdelete.net marka işbirliklerinde ve farklı sektördeki kurumlarda ve kuruluşlarda sizlere staj imkanları vereceğiz. Evet hocam, böyle değerli bir eğitim hazırlıyoruz birlikte ve gerçekten Co-Founder Akademi'nin özelinde ciddi bir müfredat geliştirdik. Biraz bizleri izleyenlere bu müfredat içerisinde, bu eğitim içerisinde katılımcıları neler bekliyor sizlerden alabilir miyiz?
Evet, şöyle bahsedeyim öncelikle. Bu eğitim programına başlayan birisi sosyal medyanın temelinden başlayıp tüm kavramları anlayıp brief nasıl alınır verilir, sosyal medya stratejileri nasıl oluşturulur, iyi içerik, kaliteli içerik nasıl üretilir, online dünyadaki topluluklar, marka toplulukları nasıl yönetilir, çeşitli tasarım araçları ve yapay zeka araçları nasıl kullanılır. Yine dijital pazarlama tarafına geçecek olursak reklamlar nasıl verilir, bunları mecra bazında yani Meta Business tarafında nasıl verilir, LinkedIn tarafında nasıl verilir, TikTok tarafında nasıl verilir? Bunların tamamını öğrenmiş olacaklar. Sadece bununla da kalmayacağız. Burada dijital pazarlamanın yine arama motoru optimizasyonu, arama motoru pazarlaması, medya satın alma, programatik reklamcılık gibi ileri düzey eğitimlerini de bu müfredat içerisinde katılımcılara vermiş olacağız.
Yani şunu diyebilir miyiz hocam? Gerçekten program içerisindeki katılımcılar sektörün gerektirdiği dinamiklere hakim bir şekilde yetiştirilmesini sağlayacağız. Doğru mu?
Evet, şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bu eğitim programı sıfırdan ileri düzeye gitmek isteyen herkes için titizlikle hazırlandı. Bu eğitim programını bitiren birisi yine gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki bilmesi gereken her şeyi burada öğrenmiş olacak.
Tabii şu da önemli. Biz aynı zamanda şöyle de gerçek anlamda yetkin program geliştirdiğimize inandığımız için biliyorsunuz ki marka işbirlikleri de yaptık ve şimdiden aslında katılımcılarımız bu programı başarılı bir şekilde tamamlarsalar eğer marka işbirliğinde bulunduğumuz kurum ve kuruluşlarda ki başta kendi markalarımızda staj fırsatlarından faydalanacaklar. Bu konuyu bir eğitmen olarak nasıl buluyorsunuz hocam?
Ya bu muazzam bir haber. Niye muazzam bir haber? Biz sektörde şunun acısını her zaman çekiyoruz. Öğrencileri yetiştiriyoruz fakat bu öğrencilerin işe başlayabileceği uygun iş yerleri, uygun ajanslar her zaman bulamıyoruz. Mezun öğrenciler eğitimde öğrendiklerini tatbik edebilecek kurum bulmakta sıkıntı yaşıyor. Kurumlar da güvenilir çalışan bulmak, güvenilir insanlar bulmak konusunda sıkıntı yaşıyorlar. Co-Founder Academy burada devreye girerek hem bu sektöre girecek insanları eğitiyor, onlara gerekli donanımları verecek ve aynı zamanda da marka işbirlikleriyle onların da insan kaynağı ihtiyacını karşılamış olacak. Bu aslında benim uzun yıllardır verdiğim eğitimlerde, uzun yıllardır sektörün içerisinde gördüğüm en büyük problemlerden birisiydi. Co-Founder Academy olarak bunu çözdüğünüz için minnettarız diyebilirim.
Hocam bizler de tabii ki bu kıymetli deneyimlerinizle bu eğitim içeriklerini bizlerle birlikte geliştirdiğiniz için bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Tabii şöyle güzel bir haberimiz var. Biz bu eğitim serisi içerisinde influencer Misafirlerimiz de olacak ve gerçekten sosyal medyada ve dijital pazarlamada ciddi anlamda başarı yakalamış insanları da katılımcılarımızla buluşturacağız Co-Founder Academy olarak.
Hı hı. Evet.
Böylece eğitimin yanı sıra gerçekten birinci ağızdan da aslında deneyim ve tecrübe paylaşımı da sağlanmış olacak böylece katılımcılarımıza. Yavaş yavaş tabii ki bu işbirliği tanıtım videosunu kapatırken ben şu şekilde de bir konuda değinmek istiyorum. Arkadaşlar bu eğitim serimizin tabii ki birincisini Şubat ayında başlatacağız. Ancak eğitimlerimiz sonlandıktan sonra devam serileri de gelecek. Gerçek anlamda burada sürdürülebilir bir aslında sosyal medya ve dijital pazarlama okulu da bir nevi aslında ortaya çıkarmış oluyoruz.
Evet.
Hocam bir cümleyle 2024'te sosyal medya ve dijital pazarlama uzmanı neden olunmalı? Sizden almak istiyorum. Akabinde de.
Evet. Ya biliyorsunuz artık günümüzde herkes uzaktan çalışmak, dilediği şehirden çalışmak, büyük şehirlerden kaçmak, kendi işinin sahibi olmak, kendi işletmesini kurmak istiyor. Sosyal medya ve dijital pazarlama uzmanlığı bu işin neredeyse tek yolu diyebilirim. Çünkü bu iki yeteneğe sahip olduğunuzda kendi işletmenizi kurabilirsiniz, e-ticaret yapabilirsiniz, markalara uzaktan çalışarak hizmet verebilirsiniz. Bu da size büyük bir şehirde yaşama zorunluluğu olmadan dilediğiniz yerden çalışma imkanı sunar ki günümüzde artık birçok reklam ajansı, birçok pazarlama iletişimi departmanı uzaktan çalışmaya başladı. En fazla hibrit çalışıyorlar. Öyle söyleyeyim. Hem uzaktan çalışma hem de hibrit çalışma açıkçası insanların arayıp da bulamadığı bir nimet. Sosyal medya ve dijital pazarlama size bunu direkt olarak veriyor.
Evet, harika. Arkadaşlar sizler de bu eğitimlerimizde yer almak istiyorsanız eğer sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, YouTube sayfamızı takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Bu eğitimlerimize kayıt olmak için açıklama kısmında bulunan linkten kayıt olmayı unutmayınız. Ayrıca bilgi almak için ise sosyal medya hesaplarımızdan ve DM kutusundan bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşmek üzere.